Şimdi mekandayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapılarımız şu anda kilitli herhalde. Tamam. Ses komut özelliğine gel abi. Aracımı çalıştır. Hemen bakıyorum. Araç çalışmış durumda görünüyor. Ses komut özelliğiyle aracı çalıştırdık. Camları kaldır indir. Birçok sistemi ses komut üzerinden de kullanabiliyoruz. Tekrar gelelim ses komut özelliğine. Aracımı kapat. Ve araç stop etti. Şimdi sol kapıyı açmamız gerekiyor camları kaldırmak için normalde. Sana zahmet bir aç gel abi. Yani kontak elektriği gitmiş olması gerekiyor. Tamam. Bu şekildeyken camları kaldıramayız çünkü kontağı görüyor camlar. Camları kapat. Evet, şu anda camları kapattık. Tekrar camları açmak istiyorsak camları aç. Biraz uzaklaşmamız gerekiyor, kilitlesin. Camları aç. Evet, bu işlemlerin hepsini telefon üzerinden yaptık. Ayarlar kısmından da yine istediğimiz ayarları yapabiliyoruz. Bir de çalıştıralım. Buradan yine start stop tuşumuz var. Bas abi sen. Çalıştırdık ve içerideki gibi turuncuya döndü ya da kırmızıya döndü. Stop edelim. Sayıyor şu anda ve stop etti. Şimdi yine araç içinden bakalım. Sonra yine kumanda üzerinden anahtarsız giriş kısmına da gösteririz. Burada göstermediğimiz bir yer var mı? Tamam. Yani aracım nerede diye konum bulabiliyoruz ya da takip edebiliyoruz. Şu an araç içine geçiyoruz. Şu an tamam, buradan da diyelim bakalım ses kontrolüne. Aracımı çalıştır. Aracımı çalıştır. Aracımı çalıştır.
Evet, buradan da çalıştırdık. Şimdi kumanda üzerinden ve buton üzerinden gösterelim. Bildiğimiz bizim full paket gibi fakat yazılım vesaire tamamen bize ait. Made in Türkiye. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Rüştü abiyle birlikte. Tamam. Şeyi kapatalım abi, telefon kısmını. Yine sim kart üzerinden de dilersek bağlanıp aracı çalıştırma, stop etme ve bilgileri alma gibi sistemleri yapıyoruz. Onları da bir dahaki videoda inşallah.
Çıkış yapayım mı?
Tamam, çıkış yapalım. Evet, çıkış yaptık. Şimdi normal sisteme döndük.
Kumandadan açıyorum.
Kumanda üzerinden mesela stop edelim. Evet. Şimdi anahtarsız giriş kısmına da bakalım. Dediğim gibi full paketin bu daha full paket oldu. Çünkü yazılımda vesairede kendi istediğimiz gibi sim kart üzerinden de dünyanın neresinde olursak olalım. Aracı hatta sabahın 5'inde aracı çalıştırmak istiyoruz. Biz kalkmadan komutu gönderdiğimizde, yani telefon üzerinden ayarladığımızda saat 5'te arabamız çalışır. Dersek ki 5'e 20 geçe stop et, araba 5'e 20 geçe stop eder. Doğru mudur?
Doğrudur.
Evet. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Araçtan kumandamızla birlikte uzaklaşıyoruz. Kilitledi. Şimdi camlarımız açık. Eğer camları kaldırmak istersek kilitleme tuşuna 3-4 saniye kadar basılı tutuyoruz ve camlarımız kalkıyor. Yine camları indirmek istersek tabi araca göre değişebilir bu. Kendiniz ayarları değiştirebiliyorsunuz. Şu anda da camlarımızı indiriyor. Cam süresi istediğiniz yerde bırakabilirsiniz. 3-5 santimde bırakabilir, yani açık kalabilir. Şimdi çalıştırmayı deneyelim. Dizel modu devrede olduğu için bekleyerek arabayı çalıştırdı. Yani bildiğimiz klasik sistemleri yine kumanda üzerinden yapabiliyoruz. Cam kaldırımı indirme dahil olarak. Yine marş süresini vesaireyi sistem üzerinden uzatabilir veya kısaltabiliriz. Aracımız Doblo'ydu. Bunun üzerinde testlerimizi bir aydan fazladır yaptık. Şu anda bizim klasik karbüratörlü aracımız olan Skoda Felicia üzerinde de testlerini yapmak için montajımızı biraz sonra gerçekleştireceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.